Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Pek aziz ve muhterem e, kardeşlerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Rabbim Celle Celaluhu Camia T V'deki bu buluşmalarımızı hayırlara vesile eylesin. Ee, Kur'an-ı Kerim'in yirmi üçüncü cüzünden Zümer suresinden seçtiğimiz ayeti kerimelerle ders yapacağız. Bu su, bu cüzün içerisinde aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in kalbi olan Yasin suresi var. Kendi başına derslik bir konu. Ee, Yasin'i Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın kalbi olarak e, anlatmış. E, mümkünse akşamları, sabahları, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan geceler ölülerinize Yasin okuyabilirsiniz. Bununla alakalı muhtelif rivayetler var ama Kur'an'dan hangi ayeti kerimeyi okursanız okuyun, neye niyet ettiğiniz önemlidir. Ameller niyete göredir. Bu niyetlerle inşallah Yasin de okumaya gayret edelim. Şimdi bambaşka bir konumuz olan Zümer suresi sekiz numaralı ayeti kerimeden başlayarak inşallah bugün ders yapmaya çalışacağız. Burada Allah Celle Celaluhu insanoğlundan bahsediyor. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ messel insâne durrun da'a rabbehu muniben ileyh. Thumma izâ khawwelehu ni'meten minh nesiye mâ kâne yed'û ileyhi min qabl ve ceale lillahi endâden liyudille an sebîlih. Kul temetta bi kufrike kalilen inneke min ashabin nar. İnsanın başına bir sıkıntı gelince Rabbine yönelerek ona yalvarır. İnsanın başına bir sıkıntı gelince Rabbine yönelerek ona yalvarır. Sonra Allah kendisinden ona bir nimet verince önceden yalvarmış olduğunu unutur. Allah'ın yolundan saptırmak için ona eşler koşar. Ey Muhammed, ey peygamberim de ki küfrünle biraz eğlene dur çünkü sen muhakkak cehennem ehlindensin. Değerli kardeşler, bu ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu başta ve izâ messel insâne diyor. İnsana herhangi bir sıkıntı, zarar geldiğinde o insan feryadı figan eder. Kur'an-ı Kerim'de buna benzer başka ayeti kerimeler var. Mesela İsra suresinde diyor ki ve izâ messekumud durru fil bahr dalle men ted'ûne illâ iyyâh. Eğer denizde başınıza bir sıkıntı gelecekse, gelirse şayet Allah'tan başka herkes kaybolur, sadece döner Allah'a dua edersiniz. Rahmetli Timurtaş Hoca bunu çok anlatırdı. Mekanı cennet olsun. Ateist bir insan bile derdi, denizde Atlas Okyanusu'nda gemisi alabora olsa, herhangi bir yere S O S gönderecek cihazları da çalışmasa, e bu insanın yapabileceği tek şey var, ellerini semaya açıp Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab demektir. Kıymetli kardeşler, böyle durumda olan bir insanı Allah Celle Celaluhu anlatıyor. Diyor ki, denizde başınıza eğer bir sıkıntı gelecekse size yardım edecek herkes kaybolur ancak Allah Celle Celaluhu. فَلَمَّا نَجَّاكُمْ اِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ وَكَانَ الْاِنْسَانُ كَفُورًا. Sizi karaya çıkardığımda hemen yüz çevirirsiniz. İnsanoğlu çok nankördür. Burada insan malzemesinden bahsediyoruz. Yunus suresinde Allah Celle Celaluhu yine benzer bir konuda diyor ki وَإِذَا مَسَّ الْاِنْسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ. İnsanoğlunun başına herhangi bir sıkıntı geldiğinde bizi yanına çağırır, otururken, ayaktayken ne olur ya Rabbi yardım et der. Ne zaman ki onun sıkıntısını gideririz, sanki o adam gitmiş, o yalvaran adam gitmiş, o başına zarar gelen adam Allah kendisine yardım etmemiş gibi davranmaya başlar. Kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu biz insandan bahsediyor. Yine Ma'aric suresinin on dokuz numaralı ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu insanı anlatırken diyor ki İnnel insane hulika helu'a. Gerçekten insan pek hırslı ve sabırsız yaratılmıştır. İzâ messehu şerru cezu'a. Kendisine bir fenalık dokunduğunda sızlanır, feryadı figan eder. Ve izâ messehul hayru menu'a. Eğer kendisine imkan verilir, zengin olursa şayet orada da pintiliği tutar. Allah Celle Celaluhu şekilden şekile insandan bahsediyor kıymetli kardeşlerim. Zengin olursa pintileşiyor. Başına bir sıkıntı gelirse Allah'a yalvarıyor. Sıkıntı gitti mi o yalvardığı makamı unutuveriyor. Rabbim Celle Celaluhu bizi bunlardan eylemesin. İnsan doğası gereği başına herhangi bir sıkıntı geldiğinde Allah'a döner.
Ama aynı insan, yine rahmetli Timurtaş, bugün kulağını çınlatıyoruz onun. Diyor ki karaya çıkıp geldiğinde kendisini şöyle anlatır. O dalgalarla öyle mücadele ettik. O dalgalar ki gemiden daha büyüktü ama biz çok çalıştık ve karaya çıktık. Allah'ın yaptığı yardımı tamamen görmezden gelir. Ellerini semaya açıp Allah'a dua ettiğini, ateist olduğu halde Allah'tan başka gidecek kapısının olmadığını gördüğü halde insanoğlu nankördür. Karaya çıkınca denizde yaşadıklarını unutuverir. Başına bir sıkıntı geldiğinde Allah'a dua eder, yalvarır ama sıkıntı sonrasında nankörlük yapmayanlar yine Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de onları anlatırken diyor ki İllel musallin, namaz kılanlar hariç, namazlarını devamlı kılanlar, mallarında zekat ve zekatın dışında birilerinin hakkı olanlar, isteyene ve kimsesize yoksuza veren kimseler, kıyamet gününe inananlar, bunlar Allah'ın azabından korkan kimselerdir. Bunlar ötekiler gibi değildir diyor Allah Celle Celaluhu. Namaz kılanları onlardan ayırt ediyor. Rabbim Celle Celaluhu hakkıyla o namaz kılanlardan olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Herhangi bir hastalıkla mücadelede, özellikle Mart ayının başlarından itibaren korona ile yapılan mücadelelerde görüyoruz ki insanoğlu son derece çaresiz ve yetersiz. Ellerini semaya açıp dua ediyor. Sıkıştı mı kul Hızır imdadına yetişir. İnşallah dualarımızla korona ve tesirleri ortadan kalkar inşallah. Rabbim Celle Celaluhu cümlemize sağlık, sıhhat ve afiyet nasip eder. Emmen huve qanitun ânâ'el leyli sâciden ve qâimen yahzeru el-âhirete ve yercû rahmete rabbih. Kul hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn İnnemâ yetezekkeru ulul elbâb. Yoksa geceleyin secde ederek ve kıyamda durarak ibadet eden, ahiretten çekinen ve Rabbinin rahmetini dileyen kimse ile o inkarcı bir midir? Onun gibi midir? Değildir.
Birisi sıkıştı mı Allah'a dua eder, feraha ulaştı mı Allah'ı unutur, isyan eder. Öteki ise geceleri kıyam eder, dua eder, secde eder. Allah Celle Celaluhu bu ikisi asla bir değildir diyor. Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Kıymetli müminler, Rabbim Celle Celaluhu bize bahşetmiş Kur'an-ı Kerim'le tanışmışız. Gelin Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın Allah'tan vahiy yoluyla bize getirmiş olduğu bu Kur'an-ı Kerim'i çevremizdeki insanlara anlatalım, paylaşalım. Göreceksiniz Kur'an-ı Kerim kendi başına tesir gücü olan bir kitaptır. Birçok insana hidayet ışığı olacaktır. Ben Deniz aynı zamanda Latin Amerika'ya gidip geliyorum. Oradaki müminleri ziyaret ediyorum. Latin Amerika'daki Müslümanların bir özelliği var. Onlar sokaklarda Kur'an tanıtım günleri yapıyorlar. Latin Amerika'nın en güneyinden en kuzeyine kadar sokaklarda Kur'an nedir bilir misiniz diye İspanyolca veya Portekizce bu dini anlatan ve binlerce Latin Amerikalı'nın İslam dinine girmesini sağlayan kardeşlerimizi görüyoruz. Gelin biz de Allah'ın kitabını inşallah tanıtalım. Bu konuya biraz sonra tekrar geri döneceğim. İnnemâ yetezekkeru ulul elbâb. Ancak akıl sahipleri hakkıyla bunu düşünürler. Değerli kardeşler, başımıza bir sıkıntı geldiğinde mutlaka Allah'a döneceğiz. Ama sıkıntı geçtikten sonra şükredeceğiz. Ya Rabbi sana şükürler olsun, hamd edeceğiz. Allah'ın bu işteki efendim rolünü, katkısını, yardımını her zaman seslendireceğiz. Duha suresinde ne diyor? Ve emmâ bi ni'meti rabbike fahaddis. Rabbinin nimetlerini söyle. Ya Rabbi sağlık sıhhat verdin, bunu söylüyor ve dua ediyorum. Ya Rabbi imkan verdin, bunu söylüyorum ve hamd ediyorum diye bu nimetleri ne yapacağız? Söyleyeceğiz değerli kardeşlerim. Unutanlardan ve nankör olanlardan asla ve asla olmayacağız. Kul ya ibadillezine amenu ittekû rabbekum. Ey iman eden kullarım de, Allah'tan, Rabbinizden korkun. Lillezine ahsenu fi hâzihi dünya hasene. Bu dünyada iyilik yapanlara ahirette hasene vardır. Hasene ne demek?
Allah'ın verdiği sevap. Hasene güzellik. Hasene yardım. Hasene, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunları Hasan ve Hüseyin var. Türkçemizde Hasan ve Hüseyin diyoruz. Aslı Hasan ve Hüseyin. Yani güzel ve güzelcik. İki kardeşten bahsediyoruz. Yapmış olduğumuz bütün hayırların karşılığında Allah'ın bize verdiği mükafatın adı nedir? Hasene. Allah'ın bize lütfuna ihsan diyoruz. Bize verdiklerine hasene diyoruz. Bu dünyada güzellik yapanlar. Bu dünyada ne diyor Rabbimiz Celle Celaluhu? لِلَّذ۪ينَ ahsenu. İyilik yapanlar. Bu dünyadayken fi hâzihi dünya. Bu dünyadayken hasene. Onlara hasene vereceğiz. Ecirlerini, mükafatlarını vereceğiz. Ve ardullahi vasi'a. Cenab-ı Hakk'ın arzı geniştir. İnnemâ yuvaffas sabirûne ecrahum bigayri hisab. Allah Celle Celaluhu sadece sabredenlere hesapsız, sınırsız mükafat verecektir, ecir verecektir. Başımıza gelen herhangi bir sıkıntıda feryadu figan edip ortalığı gürültüye verenlerden değil, sükuneti koruyanlardan olalım inşallah. Sıkıntılar çeşit çeşittir. Kimi evladıyla imtihan olur, kimi parasıyla, kimi güzelliğiyle, kimi mevki makamıyla, kimi vatanıyla, kimi yeri yurduyla, kimi hayvanlarıyla, kimi tabiatla. Allah Celle Celaluhu herhangi bir musibet eğer gönderecek olursa onun karşısında sabredenlerden olalım. Eğer bu musibet insanoğlu eliyle geliyor ise, olan hakkımız verilmiyor ise şayet, bunun karşısında da sabretmek en güzel ve en doğru olandır. Bakın, Suriye'deki savaş yıllar oldu artık. İnsanlar savaştan bıktılar ve usandılar. O savaşın olmaması için, o savaşın nedenleri konusunda eğer birileri sabretmiş olsaydı, bu savaş ve bu kötü neticeleri asla olmayacaktı. Allah Celle Celaluhu cümlemize sabırlı olmayı nasip eylesin. Hisleriyle, duygularıyla heyecanlanarak ortalığı birbirine katanlardan değil, aklı selimi asla terk etmeyenlerden olmayı Rabbim Celle Celaluhu cümlemize nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'i açıp okuduğunuz zaman, Ramazan ayı içerisindeyiz, mukabelelerde de görüyoruz. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim içerisinde birçok konudan bahsediyor. Ama en çok dikkat çektiği konu, yaptığınız bütün işlerde şirkten, riyadan uzak durun. Bütün ibadetinizi Allah için halisane yapın.
Rabbimiz ne diyor? Kul inni umirtu en a'budallaha muhlisan lehu'd-din. De ki bana dini Allah'a halis kılarak ona kulluk etmem emrolundu. Dini Allah'a halis kılarak. Kur'an'ın sahibi Allah Celle Celaluhu Hazretleridir. Sünnetler Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ister fiili olsun, ister sözlü olsun, ister takriri sünnetleri, hadisleri olsun kıymetli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam Cenab-ı Hakk'ın korumasında Allah'ın dinine zerre kadar zarar veremeyecek, vermeyecek bir insan. Kur'an-ı Kerim'i bize açan, anlatan ehli sünnet yolu dediğimiz Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'dan bugüne kadar gelen Kur'an'la sünnet kardeşliği ile veda hutbesinde anlatılan o yol üzere yürümeyi Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere nasip eylesin. Hiçbirimize dine dışarıdan katkı yapmayı, ilave yapmayı nasip etmesin. Çünkü Allah dini mükemmel bir şekilde göndermiştir. Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı gibi sünnetler Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmiştir, açıklamıştır. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam onu yaşamıştır. Ashab peygamberden gördüğünü yaşayarak bize nakletmiştir. Büyük mezhep imamları kılı kırka yararak sahabinin hayatını, peygamberin hayatını, Arap dili ve edebiyatını en ince noktalarına kadar inceleyerek bu dinin bize dışarıdan herhangi bir müdahale olmaksızın gelmesini sağlamıştır. Ha, bütün bunlara rağmen birileri dine dinde olmayan işleri sokmaya çalışmıştır. Ama Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik, onu biz koruyacağız. Yani kulların dışarıdan koymaya çalıştıkları o ilaveler İslam'ın özüne, Kur'an-ı Kerim'e asla ve asla zarar vermeyecektir. Burada hepimize tavsiyemiz nedir? Dini halisane Allah için kılalım, Rabbimizin emrettiği gibi yaşayalım. Ve umirtu li en ekune evvelel muslimin. Bana Müslümanların ilki olmam emrolundu. Kul inni ahafu in asaytu rabbi azabe yevmin azim. De ki Rabbime karşı gelirsem doğrusu büyük günün azabından korkarım. Allah'a karşı gelmek kulun haddine midir?
Allah'a karşı geldiğini söyleyen o biçareler yarın huzuru mahşerde Cenab-ı Hakk'ın karşısına çıktığında pişmanlığın zirvesini yaşayacaklar ama geri dönüşü olmayacak. Eğer bugün pişman olacaksak ne güzel. Hayattayız, geri dönebiliriz, tövbe edebiliriz. Allah tövbe edenlere kapısını sonuna kadar açmıştır. İstiğfar dileyenlere, bağış dileyenlere Allah bağış kapısını açmıştır. Biz de gelin o bağış kapısından geçen kullardan olmaya gayret edelim. Tekrar Kulillâhe a'budu muhlisan lehu dini. De ki ben dinimde ihlas ile ancak ve ancak Allah'a ibadet eder, kulluk ederim. Allah Celle Celaluhu ötekilere de sesleniyor. Diyor ki فَعْبُدُوا مَا شِئْتُم مِّن دُونِهِ. Allah'tan başka dilediğinize isterseniz kulluk edin. Kul innel khasirînellezîne hasirû enfusahum ve ehlîhim yevmel kıyâmeh elâ zâlike huvel husrânul mubîn. De ki esas zarara uğrayacaklar, kendi canlarını ve ailelerini kıyamet günü kaybedecekler, o Allah'tan başkasına yönelen kimselerdir. Elâ zâlike huvel husrânul mubîn. Bu apaçık bir hüsrandır. Allah Celle Celaluhu o yola düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Zümer suresi yirmi iki numaralı ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslami fehuve ala nurin min rabbih. Allah kimin gönlünü İslam'a açmışsa o Rabbinden bir nur üzere değil midir? Evet öyledir. Allah kimin gönlünü İslam'a açmışsa o Rabbinden bir nur üzere değil midir? Bir nur üzeredir. فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ. Allah'ı anma hususunda kalpleri katılaşmış olanlara yazıklar olsun. Dünkü zikir dersinde de anlatmıştık bunu. Allah Celle Celaluhu burada buyuruyor ki feveylun, veyl cehennemde bir vadi, dere, çukur. Allah Celle Celaluhu cümlemizi korusun. Aynı zamanda vay haline demek. Lil kasiyeti kulubuhum. Kalpleri katı olanlar. Taştan daha sert olanlar. Yumuşamaya dönmeyenler. Vicdan sahibi olmayanlar. Allah Celle Celaluhu diyor ki فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ. Allah'ı zikretmekten kalpleri katı olanların vay haline.
Katı kalpli olmak kadar kötü bir şey yoktur. Ulaike fî dalâlin mubîn. Onlar apaçık bir dalalet içerisindedir. Dalalet ne demek? Yolunu kaybedenler. Değerli kardeşlerim, gittiğimiz yol bizi neticeye götürüyorsa o yol sırat-ı müstakimdir. Ama gittiğimiz yol cehenneme çıkıyorsa kaybolduk demektir. Gitmek istediğimiz yere gidemiyoruz. Her insan yapısı icabı o nimetlere cennete gitmek ister. Ama cennete giderken kaybolana veladdallin diyoruz. Ya Rabbi onlardan eyleme bizi. Kim ki yolunu kaybetmişse, sapıtmışsa, kaybetmişse bilin ki onun yolu cennete çıkmayacaktır. Allah Celle Celaluhu Cenab-ı Hakk'ın zikri konusunda kalpleri katı olanların vay haline diyor. Şimdi biraz önce yarım bıraktığımız bir yere geri geleceğiz. Allahu nezzele ahsenel hadis. Allah sözlerin en güzelini indirdi. Neyden bahsediyoruz? Kur'an-ı Kerim'de. Sözlerin en güzeli. Kitaben, kitap olarak. Muteşabihen, mesaniye tekşa'irru minhu culudul lezine yahşevne rabbahum thumme telinu culuduhum ve kulubuhum ila zikrillah. Rablerinden korkanların ve bu kitabın etkisinden tüyleri ürperir derken hem bedenleri hem de gönülleri Allah'ın zikrine ısınıp yumuşar. İşte bu kitap Allah'ın dilediğini kendisiyle doğru yola ilettiği hidayet rehberidir. Allah kimi de saptırırsa artık ona yol gösteren olmaz. Zalike hudallah yehdi bihi men yeşâ. Allah dilediğine hidayet eder. Allah dilediğine hidayet eder. Ve men yudlil, kim saptıracak olursa şayet Allah, fema lehu min had. Ona artık yol gösterecek kimse bulunmaz. Burada birileri kalkıp diyebilir ki Allah bizi saptırdıysa günahımız ne? Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Kerim'in tefsir ettiğini, başka hadis ayetler bunun açıkladığını biz biliyoruz. Allah Celle Celaluhu bir başka surede şöyle buyuruyor. فَلَمَّا زَاغُوا اَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Kul ne zaman saparsa Allah kalbini o zaman saptırır. Kul arayış içerisindeyse Allah onu doğruya götürür.
Kul hidayeti görmüş ama bütün buna rağmen sapıklığa gitmişse Allah o kişiyi saptırır. Değerli kardeşlerim, Latin Amerika'daki kardeşlerimizin Kur'an-ı Kerim'i tanıtmak için sokaklara indiklerini, insanlara Allah'ın kitabını öğrettiklerini söyledik. Size de tavsiyem, komşularınıza yaşadığınız ülkenin dilinde bir Kur'an-ı Kerim hediye edin. Ama onlar da size sorarlarsa bu hediye ettiğin kitabı sen de okudun mu diye veya o kitabın içerisinden herhangi bir soru gelecek olursa şayet, ne olur ben bilmiyorum demeyin. Ben de öğreniyorum deyin. Mukabeleler sadece Arapça metinleri okumak için değildir. Aynı zamanda anlamak içindir. Son sözlerimiz burada. Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben. Kitap olarak Allah sözlerin en güzelini indirmiştir diyor. O kitaptan bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Rabbim cümlemizi okuyup mucibince amel etmeyi, Kur'an-ı Kerim'i baş tacı yapmayı her birimize nasip eylesin. Kabirde şefaatçimiz eylesin. Kıyamet gününde Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'in şefaatiyle cennete girenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kalın sağlıcakla.